Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere nereden sesleniyoruz? Kocaeli Körfez bölgesindeyiz. Aşiyan Lahmacun'dayız. Emin Bey ile Alaaddin Bey yanımızda. İki başarılı usta. Kendileri Bolu Geredeli. Bolu'yu biliyoruz. Aşçılarımızın hani iyi yetiştiği yerdir. Güzel lezzetlerini bu bölgeye kazandırmışlar. Bakalım bize günlük mesailerinden neler bahsedecekler. Merhaba ustam, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim.
İyisiniz.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben bin dokuz yüz yetmiş bir Bolu Gerede doğumluyum. Alaaddin Tiryakioğlu.
Kaç yıl oldu meslek?
kırk yıldır bu işin içindeyim.
Sizin oralar tabii aşçıların yetiştiği yerler.
Bizim oralar evet.
Siz de oradan başladı hikaye ilk.
Aynen. Biz son bir on beş yirmi senedir lahmacun pide işine de el attık.
Böyle gurbetteyiz.
Evet, aynen. Gurbet değil.
Ekmeğimizi kovalıyoruz.
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Peki.
Evet.
Sizi de bir tanıyalım Emin Usta.
Merhaba Sinan Bey, hoş geldiniz öncelikle firmamıza.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Emin Öztürk, e, Bolu Gerede Aktaşlar Köyü doğumluyum, bin dokuz yüz yetmiş altı. Yaklaşık ben de yirmi beş yıl civarı bu sektördeyim, dönem dönem değişmekle beraber.
Evet. Gücümüzü birleştirdik. Artık buradayız.
Evet, evet.
Kaç yıl oldu burası?
Burası iki sene bitmek üzere şu an.
İkinci yılı doldurmak üzereyiz.
Evet, evet, Aşiyan olarak.
Nasıl geçti bu iki yıl Emin Usta?
E, gayet tempolu, e, işte her geçen gün müşteri portföyümüz e, gelişti, evet, evet gelişti.
Memnun musunuz? Tanıştıkça, geliştikçe
Zaten e, Alaaddin abinin burada geniş bir şeyi var bu anlamda, he, çevresi var.
bir çevremiz var.
Daha önceki çalışmış olduğu firmadan dolayı.
Evet, evet, evet.
Biz de iki yıldır işte her geçen gün tempomuzu artırarak devam ediyoruz.
İyi gidiyor her şey. İnşallah güzel olsun, bereketli geçsin.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederiz.
Şimdi ustam, e, günlük mesaiden bahsedelim. Sizin tabii fırında iddialısınız. Siz de dediniz ki ben hem fırın ürünlerinde, lahmacunda ve pidede iddialıyım.
Evet. Evet.
Biraz anlatın, nasıl hazırlıklar yapıyorsunuz? Akşamdan mı oluyor, gündüz mü başlıyor?
Şimdi yok. Bizim hazırlıklarımız hep sabahtandır.
Hı hı, erken oluyor.
Sabah evet, e, taze mamul alırız. Etimizi günlük alırız. O gün e, tüketebildiğimiz kadar hazırlarız.
Küçük baş mı, büyük baş mı? O et alıyoruz dediniz ya.
Büyük baş, büyük baş.
Büyük baş.
Kesinlikle küçük baş yoktur bize.
Neresini kullanıyoruz hayvanın?
Hayvanın butunu kullanıyoruz.
But bölgesi.
Evet, e, kaburgadan lahmacun kıymasını çekiyoruz.
Güzel.
Evet.
Tamam. Hazırlıyoruz böyle gün.
E, hazırlıyoruz günlük. Sa-
Marinemizi yaptık, hazırladık.
evet.
Mesai kaçta başlıyor?
Mesai saat on bir buçukta siparişleri almaya başlıyoruz.
Yavaş yavaş fırının ateşi de yanıyor.
Evet. Evet.
Fırındaki o ateş önemli. Ağaç veya ne kullanıyorsunuz yakıt olarak?
Doğalgaz.
Doğalgaz mı var şu anda?
Evet.
Tamam. Peki e, neler çıkıyor fırından? Onu da bir anlatalım şu.
Lahmacun pide çeşitlerimiz çıkıyor. Kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı, kavurmalı, karışık, kaşarlı sucuklu, üzerine kıyma kaşarlı.
Güzel. Güzel. Siz onları geliştiriyorsunuz zaten değil mi? Böyle çeşitler artıyor.
Evet, evet. Evet, aynen.
Tamam, güzel.
Evet.
Emin Ustam, biz acıktık. Dışarıdan sipariş vereceğiz. Var mı böyle bir hattımız?
Var efendim, var.
Ee, hangi numara onu da söyleyin isterseniz. Bir sipariş hattımızı da söyleyelim isterseniz.
Numarayı biliyor musun?
beş
Oradan alalım numarayı. Verin oradan arkadaşım. Tamam, oradan bir söyleyelim Emin Ustam.
beş yüz.
beş yüz beş üç yüz yirmi dört kırk bir on dört sipariş hattımız.
Evet. Buradan size ulaşırlarsa bir de nereler üyeliklerimiz var?
Evet, evet.
Alaaddin.
Trendyol, Multimed.
Tamam. Buradan da sipariş verilebiliyor size.
Evet. Evet. Normal siparişleri de kabul ediyoruz.
Tamam, böyle zaten telefonlarımızda
Evet.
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 yaymışız bölgeyi anladığım kadarıyla. Bu coğrafya mı sadece paket işleri yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Biz Körfez'in e, uzak yerlerine kadar gidebiliyoruz. Şeye, şeye bağlı, e, adetine bağlı.
Gidebiliyoruz ya. Ha, o verilecek siparişin sayısına bağlı anladığım kadarıyla.
Evet, aynen, aynen.
Peki. Emin Ustam, günlük mesaide neye dikkat ediyorsunuz ekibinizde?
Bizim için öncelikli olarak e, temizlik, hijyen, evet, güler yüz, samimi bir ortam, işte aile ortamını yaşatmaya çalışıyoruz burada.
Hijyen. Hı hı. Evet.
E, genel olarak evet, e, hijyen ve temizlik ve kalite.
Sunumlar. Bunlar önemli.
Kaliteden asla ödün vermiyoruz kullandığımız ürünlerde.
Kalite. Güzel. Nasıl müşterilerinizin memnuniyeti?
Kasabımız.
Size yorum, iyi yorumlar yazıyorlar.
Geri dönüşler çok güzel. Yani e, şöyle diyeyim, ben mesela dönem dönem İstanbul'dan, işte Kocaeli'nin değişik bölgelerinden müşterilerimizi ağırlıyoruz. E, Kocaeli bölgesinde böyle bir yani lezzet olarak, kalite olarak e, yerin olmadığını söylüyorlar.
Hı. İşte o damak tadını yakalamışsınız.
Bizim evet buradaki boşluğu doldurabileceğimizi biz düşünüyoruz. Müşterilerimiz de bu konuda bize e, haklı çıkarıyor yani.
Destek oluyorlar, haklı çıkarıyorlar.
Evet. Evet.
Peki, şimdi o hijyen güler yüz dedik ama diyelim buraya gelip oturacağız ama şöyle bir adresinizi de açık söyleyin isterseniz. Nerede yerimiz?
Ee, Körfez e, Yarımca bölgesinde e, alt yol diye geçiyor burası. Mimar Sinan Mahallesi, Mehmet Akif Ersoy Caddesi yüz elli altı D'deyiz.
Evet, evet. Bir. Tamam.
Tam olarak açık adres.
Google'a yazdık mı zaten haritalardan da nokta buraya kadar geliyor.
Kesinlikle çıkıyor. Evet. Evet.
Mesela biz size öyle geldik. Vatandaşımız da rahatlıkla buradan ulaşabilir.
Evet, Google'da zaten şeyimiz var, evet. Hesabımız var.
Peki, şimdi burayla ilgili var mı kafanızda bir ileriye dönük yatırım, yoksa bu kaliteyi koruyup böyle devam mı edeceğiz?
Yok, biz e, daha farklı hedeflerimiz var.
Neler planlıyorsunuz mesela?
Vallahi yani bu işi daha yani büyük, büyütüp profesyonel çalışma.
Hı. Büyütmek, geliştirmek.
Evet, aynen.
Evet, yerimizi belki büyüteceğiz.
Yani insanlara hizmet etmek istiyorum. Yani insanlara hizmet etmek güzel bir şey.
Tamam.
Evet,
Seviyorsunuz işini.
Evet.
seviyorum. İnsanlarla muhabbeti seviyorum.
İnsan tabii işini, mesleğini sevince ortaya güzel şeyler çıkıyor.
Tabii, evet, aynen. Aynen dediğin gibi.
Siz de bunu sağlamsınız iki usta.
Evet, aynen.
Başarılı bir şekilde. Sizi tebrik edelim.
Sağ olun.
Şimdi e, ne veriyorsunuz böyle ustam pidenin yanında falan neler veriyorsunuz? Mesela
Ortaya salatamız var sabit. İşte turşu şeye bağlı olarak içeceklerimiz mevcut.
evet. Çayımız var.
Çay mutlaka, çay olmazsa olmaz.
Yemekten sonra ikramlarımız var.
Evet.
Doğru mu?
Tatlımız var.
Peki ızgara yapıyor musunuz?
Izgaramız da var.
Tamam.
Izgaramız e, mevcut.
Izgara çeşitlerimiz mi var?
Var evet.
Tamam.
Kebaplar var işte Adana, Urfa, Beyti.
Evet. Ha, sadece fırınla pideyle sabit değiliz.
E, ızgara, köfte. Evet, köfte, tavuk, ızgara. Yani ızgarada aklınıza ne gelirse hepsini yapabiliyoruz.
Hepsi mevcut.
Evet.
Tamam, güzel. Çünkü vatandaş farklı bir lezzet ister.
Ya burada biz şey de oluyor mesela e, kişiye de bağlı olarak Özel istekler de yapabiliyoruz. Yöre, yöresel mesela.
Neler mi? Ha, yörü.
Siz Sivas bölgesinde diyorsunuz ki şöyle bir pide var burada özel.
Evet, evet.
Bizim tarifini veriyorsunuz. Biz yapıyoruz.
Hmm.
Genelde de çok tutturuyoruz yani yakın oluyor.
Hmm. O da güzel bir şey.
Hmm, Yani müşterilerimiz evet.
Yani
Yani burada mesela e, Samsun'dur işte Karadeniz.
işte Karadeniz'in Bafra pidesi meşhurdur.
Aynen aynen.
Tabii tabii.
Size böyle bir şey söylerse siz zaten yapabilirsiniz.
Kesinlikle. Bizde bu şekilde yapılıyor diyor. O Alaaddin abi zaten bu konularda artık profesyonel, ultra.
Evet, evet, evet.
Yani bayağı bayağı bir
Mesela Sürmene'de de, Trabzon tarafında da güzel pideler vardır.
Karadeniz pidesi yapıyoruz evet.
Karadeniz pideleri.
Onlar mesela içine bizim ne katmamızı istiyorsa biz ona göre e, yöresel evet ka- yapıyoruz.
Ha, böyle yapabiliyorsunuz. E tabii şimdi siz başarılı iki ustasınız. E, işi bilen insan olunca da güzel şeyler çıkıyor ortaya. Peki, şimdi e, kısa kısa şöyle bir teşekkür yapalım. Röportajımızı bitirelim.
Evet.
Sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Alaaddin Ustam, önce sizden bir kısa bir teşekkür konuşmanızı da tamamlayalım.
Müşterilere şunu isterim, gelsinler, bizim mamullerimizi tatsınlar, muhabbet ortamını görsünler.
Evet.
Biz insanları bir aile gibi karşılıyoruz.
Evet.
Sadece parasını alıp gönderelim değil. Devam, sürekli gelsinler buraya.
Sürekli gelsinler.
Sürekli gelsinler.
Keyfine baksınlar, lezzetimize baksınlar.
Evet. Kendi mekanı gibi otursunlar.
Evet.
Çayını içsinler.
Huzurlu bir şekilde.
Çayda bizde sınır mınır yoktur.
<laughs> İkramlarımız var diyorsun.
İkramlarımız vardır.
Tamam, güzel.
Evet.
Emin Ustam, siz ne söylemek istersiniz müşterilerinize?
Ya bizde e, öncelikle daha önce de dediğim gibi hijyen, kalite asla taviz vermeyeceğimiz tek şey, güler yüzlü hizmet. E, ve bunun yanında e, uygun, bütçe uygun ücret politikası.
E, piyasa şartları biraz ağır, evet.
Yani şu bölgede şu bölgede ben Kocaeli bölgesinde yani birinci olduğumuzu belki iddia etsem e, araştırma yapmadığım için e, şey olur da.
Ama iddialıyız.
Yani iddialıyız. Ücret politikamız da çok uygun bütçeye.
Tamam.
E, her türlü ailenin rahatlıkla gelip e, e, hoş ortamda karnını doyurabileceği bir ortam.
Rahatlıkla burada. Evet, evet. Güzel, güzel. Herkesi davet ediyor.
O yüzden herkesi bekliyoruz lütfen.
Tamam, herkesi. Değerli izleyicilerimiz, duydunuz beyefendileri. Güzel, ailenizle huzurlu, keyifli bir ortam arıyorsanız gelin buraya bir oturun Aşiyan Lahmacun'a. Farklı fırındaki lezzetlerimizle birlikte kebap çeşitlerimiz de var. Ee, bir deneyim burayı, biz de size tavsiye ediyoruz. Ee, tabii buyurun.
Araya giriyorum. Mesela çorbamız var. Çorbamız da çok e, kendine has bir kalitede.
Günlük her gün çıkıyor herhalde.
Yani her gün e, sabit bir çorbamız var. Bu çorba da özellikle müşteri ezogelin çorbası.
Ne çorbamız? Ezogelin.
Yani e, normal lokantalarda işte bu işi yapan sektördeki diğer lokantalardaki ezogelin çorbasından çok farklı, daha lezzetli olduğunu müşterilerimiz bize geri dönüş olarak bildiriyor.
Farklı. Siz onu güzel bir marine ediyorsunuz. <laughs> Anladığım kadarıyla bir e, reçetesi var o işin.
Evet, evet. Hı hı. Çok farklı. Çok farklı, evet.
E, yani sizdedir o da eminim ustam.
Hı hı.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çalışanlarınızla birlikte çok sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar.
Çalışanlarınızla birlikte başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz Sinan Bey.
Sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah o büyüme adımlarında görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Yine mutlaka mutlaka sizinle başladık, sizle devam ederiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Sizin, sizin sayenizde de güzel bir insanla tanışmak ne mutlu bize.
Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah bunun devamı olur.
İnşallah.
Bu ilk başlangıcımız olur.
İlk adımımızı atalım.
Evet, inşallah.
İnşallah ilerleyen de tabii farklı farklı çalışmalarınızda yine sizi biz ekranlara taşıyalım, insanlara sizi gösterelim diyelim.
Evet. Gerisini Allah'a bırakalım. İnşallah kardeşim, İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Sinan
Sağ olun.
Sağ olun.
Bey. Görüşürüz.